Sayın Bölge Müdürüm, değerli misafirlerimiz, değerli mesai arkadaşlarımız. Yani hakikaten cennet gibi bir coğrafyada yaşıyoruz. E, bu coğrafyadaki e, genetik çeşitlilik, e, canlı çeşitliliği noktasında da belli bir tür sıkıntısı e, yavaş yavaş ortaya çıkmışken e, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün, Tarım Bakanlığımızın yetiştirme istasyonlarında yetişmiş e, canlıların doğaya salınımıyla tür çeşitliliğinin yeniden çoğaltılması hakikaten çok hoş. Tabii ki bunlar çiftlik hayvanları. E, o boyutta bir kısmı belki doğada tutunamayacak. Doğal seleksiyonla karşı karşıya kalacak ama içlerinde üç beş tane de bir çift bu bölgede e, tutunmayı başarması bile e, burada hızlı bir şekilde tür popülasyonun artmasına imkan sağlayacak. E, biz emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok sağ olun.